Tahkimde Kariyer Sohbetleri programında Avukat Doktor İsmail Esin ile birlikteyiz. İsmail Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Davetimizi kabul ettiğiniz için çok çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, zevkle her zaman.
Estağfurullah hocam. İsmail Esin aslında kendisini tanıtmaya hiç ihtiyacı olmayan bir kişilik ama ben usuldendir birkaç söz söylemek isterim. Esin Avukatlık Ortaklığı'nın kurucu ortağı, birleşme devralma denilince akla gelen ilk isimlerden biri ve çok tecrübeli bir tahkim uygulayıcısı. Daha da önemlisi bence bir tahkim dostusunuz hocam.
Olmaya çalışıyorum.
Estağfurullah. Türkiye'de tahkimin gelişmesine, genç hukukçuların bu alanla ilgilenmesine, bundan da ötesi genç hukukçuların mesleği daha şevkle, istekle yapmasına çok teşvik edici, yenilikçi, geliştirici uygulamalarınız var. Biz hayranlıkla izliyoruz ve örnek alıyoruz. Sizinle burada olmak ve bu programa sizinle başlamak çok güzel bizim için.
Estağfurullah.
Tekrar teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Tahkim ile yollarınız nasıl kesişti hocam? Bu alanda sizi çalışmaya ne itti?
Şartlar. <laughs> Her şeyde olduğu gibi bu avukatlık mesleğinde veya birçok şeyde olduğu gibi bunda aslında Gerhard Wegner, yani artık Gerhard abi dediğim bundan 30 yıl önceki hocam Gerhard Wegner'le başladı. 90'ların sonunda ben doktorayı bitirip Türkiye'ye geldikten sonra Türkiye'de bir şirket alıyordu onun bir müvekkili. Ben de onun yanında Türk hukuku açısından destek olabilmek için o projede çalışmıştım. Gel zaman git zaman tabii ortaklar arasında ihtilaflar bazen kaçınılmaz oluyor. O olayda da işte sözleşmeyi yaptık, closing'i yaptık, halka açık bir şirkette her şey bitti. Aradan bir zaman geçti, bir gün telefon çaldı, bizim ortakla sorunlarımız var. Hadi bakalım ne yapacağız? O güne kadar yani tahkim clause'larını biliyorum ama hiç tahkim yapmamışım. 2000 senesinin sonlarında oluyor bu. Ondan sonra Gerhard Wegner, o tabii zaten M&A'yi bildiği kadar tahkimi de biliyordu. Yine onun yanında adeta onun elini tutarak ilk tahkimi onunla beraber yapmıştım. Ve orada şunu görmüştüm. Sözleşmeye yazdığımız o güzel maddeler, böyle hoş ifadeler falan var ya, güzel. Ama gerçek hayatta o hoş ifadelerin her bir kelimesinin nasıl challenge edildiğini, nasıl sorgulandığını, sonuca nasıl etki ettiğini ve aslında güzel görünen sözleşmelerin doğru sonuca ulaşmak için yeterli olmadığını ilk öyle görmüştüm. Yine Gerhard Wegner'in kulaklarını çınlatmış olduk. Önümüzdeki hafta da onun dersinde konuşmacıyım. Zamanında benim 30 sene önce aldığım dersti. Bu defa ben konuşmacıyım. Onu da göreceğim. Yani avukatlık mesleğinde birçok şey gibi bunu da yine Gerhard Wegner'den öğrenmiştim.
Harikaymış hocam. Peki şimdi o zamanki İsmail Esin'i düşündüğünüzde, ilk davanızdaki İsmail Esin'i düşündüğünüzde geriye bakıp kendisine ne önerirdiniz?
Kendi yazdığı sözleşmenin tahkiminde tek başına avukatlık yapma derdim. Yapmadım zaten bu arada. Hatta bu benim Birleşme Devralma kitabında bahsedilen tahkim de o tahkim. Çünkü sözleşmeyi yazan avukat aynı zamanda tahkimini de yaparsa kendini sorgulamak konusunda bazen çok becerikli olamıyor. Yani ben çok güzel yazmışım sözleşmemi demeye başlıyorsunuz. Müvekkilinizi değil, sözleşmenizi savunmaya başlıyorsunuz. Zaten kitapta da anlattığım gibi bir gece yarısı müvekkili aradım. Ben yanlış bir şey yapıyorum, ben sözleşmemi savunuyorum dedim. Ve gerçekten daha sonra o takıma yeni avukatlar eklemlendi ve biz o davayı öyle kazandık. Gerhard Bey'le de konuşmuştuk bu konuyu. Genç İsmail'e ne derdim? Bir kere şunu derdim. Merak etme, bir sakin ol derdim. Ben doktoradan sonra avukatlığa başladım. Yani ruhsatımı aldım da neredeyse 32 yaşındaydım ben. Sebebi de şu, asistanken staja başvursam hani başka bir işte çalışmıyorum diye bir beyanda bulunmamız gerekiyor. Bir mesleğe başlarken ilk beyanım yalan olmasın yani bir zahmet. Onun için ben doktorayı bitirene kadar staja başlamadım bile. Doktoradan sonra başladım. O geç kalmışlık sendromu gençlerde çok fazla var. Bende daha da fazla vardı belki de. Ben çok geç kaldım. Benim akranlarım şu anda şunu yaptı, rakiplerim bunu yaptı falan diye merak etme evladım. Sen çalış, dürüst ol, her şey çok güzel olacak derdim. O zamanlar o film daha çekilmemişti ama yürümeye devam et. Çok hızlı koşmaya çalışıp da tökezleyip düşme, kendine ve çevrene de zarar verme derdim ki bunu da yapmamaya özen gösterdim. Yani 32 yaşında almama rağmen ruhsatı, o geç kalmışlık sendromuna çok maruz kalmadığımı düşünüyorum. Zordur. Ama sakin ol, merak etme, her şey güzel olacak. İşini iyi yap yeter derdim. Galiba bunu söylerdim.
Harika hocam. Taraf vekilliği yanı sıra tahkimde hakemlik de yapıyorsunuz. İlk hakemliğinizi nasıl aldınız peki?
İlginçti, bir meslektaşımız aradı. Biz size hakem seçmeyi düşünüyoruz dedi. Konuşalım dedim ama dedim ben çok kitaba uygun yaparım bu işi. İlk hakemdim bir kere, onu söyleyeyim dedim. Peki dediler. Yalnız dedim yani beni aramayın, benden bilgi falan almaya çalışmayın. Ben sizin avukat uzantınız falan değilim. Hukuk neyi gerektiriyorsa onu yaparım. Eğer bir böyle bir beklentiniz varsa boşu başına hiç bu işe girmeyelim dedim. Yine benzer bir konuşmayı başka bir tahkimde kaybettiğimiz çok değerli bir üstadımız vardır. Gençler bilmeyebilir, Barbaros Çağı.
Onunla da yapmıştım. Ben her hakemliğimde ilk konuşmam budur. İlk hakemliğimde bile bunu yapmıştım. Çünkü bir işe nasıl başlarsanız hocam öyle devam ediyorsunuz. Şu ana kadar hakem olduğum davaların tamamı oy birliğiyle bitmiştir. Hiçbir hakemliğimde ne muhalefet şerhi yazma gereği hissettim, ne de diğer hakem böyle bir şey yazma gereği hissetti. Yanlış anlamayın, beni seçen taraf lehine bitti falan demiyorum sakın ha. Bazıları öyle, bazıları böyle ama bugün dönüp baktığımda bugüne kadar yaptığım bütün hakemliklerde o olay yine aynı önüme gelse yine aynı kararı yazar, aynı kararı o imzayı da atardım. Ve oy birliğiyle bitti dediğim gibi. Doğru deliberate ederseniz kararın oy birliğiyle çıkması aslında çok büyük bir olasılık. Ama kendinizi avukat gibi, taraf vekili gibi görürseniz orada oy birliği çıkma ihtimali yok. Bazen duyuyorum meslektaşlardan, abilerimizden, hocalarımızdan, benim hayatımda hiç oy birliğiyle kararım çıkmadı diyor. Ben hayretler içindeyim. Bugüne kadar dediğim gibi bütün kararlar oy birliğiyle çıktı. Bugün de geri dönüp baktığım zaman şu kararda acaba yanlış mı karar verdik dediğim bir şey de olmadı doğrusunu isterseniz.
Vicdanen bunu düşünmek ve bunu bilmek çok önemli.
Tabii yani o çok önemli. Yani hakem yanlış karar verdiği zaman tarafın hakkını yiyor ama bunun da ötesinde kendi meslektaşı olan taraf vekilinin de emeğini çalmış oluyor diye düşünüyorum. Dosyasını okumayan, dosyasının detayını bilmeyen hakemlerle çok karşılaştığımı söyleyemem. Şanslıyım o anlamda gerçekten. Hatta hiç karşılaşmadım desem daha doğru olur. Bugüne kadar görev yaptığım bütün heyetlerde bütün diğer hakemler dosyalarına vakıftı. Taraf vekili olduğum bir iki dosyada ne yazık ki dosyasına vakıf olmayan hakemlerle karşılaştım. Bu bir kere taraf vekilinin emeğine saygısızlık, tarafın hakkına saygısızlığın da ötesinde. Onu yapmamaya hep çok özen gösteriyorum. Yani dosyanın bütün detayını bilmeye çok özen gösteriyorum. İlk davadan beri bunu yapmaya çalışıyorum. Yani bir şeye nasıl başlarsanız öyle devam ediyor. İlk dava küçük bir davaydı. Gayet doğal zaten. Ama davanın küçüğü büyüğü olmaz. Sorumluluktur bu ve o sorumluluk her zaman ağır bir sorumluluk.
Hocam, tahkimde kariyer yapmak isteyen çok fazla genç meslektaşımız var. Onlara tavsiyeleriniz nelerdir? Bir hakem olabilmek için ne yapmalılar? Tahkimde taraf vekili olmak için ne yapmaları lazım?
Bir kere onlardan önce kendi akranlarıma bir tavsiyede bulunabilir miyim hocam?
Lütfen, lütfen hocam.
Eğer boynuz kulağa geçemiyorsa kabahat kulağındır. Benim stajyerim benden iyi avukat olamıyorsa bunun sebebi benim, bunun suçu da benim üzerimdedir. Bir kere onun için bir tavsiye, kendi akranlarıma tavsiye. O gençleri iyi yetiştirmek için çaba sarf edin bir. Onlara fırsat verin iki. Bildiklerinizi öğretmenin yanında onların mesleki anlamda önlerini açın üç. Onların finansal anlamda önlerini açın dört. Her zaman söylüyorum, yani birkaç yerde okumuşsunuzdur belki. Biraz önce sağ olun nezaket gösterip kurucu dediğimiz benim kurucu ortaklıkla ilgili bir postum var bir internet sitesinde. Kurucu olmak aslında hiçbir şey ifade etmiyor.
Okudum hocam.
Sorarlar. Ne kurdun? Kurdun da ne oldu derler. Ben büyük bir gururla söylüyorum. Yani evet, ilk avukatı olduğum, yani ilk elemanı olduğum büronun şu anda ciddi oranda azınlık ortağı ve ben bununla gurur duyuyorum. Demek ki gençlerin hem finansal hem yönetsel anlamda önünü açmayı başarabilmişim. Tahmin edeceğiniz gibi en yaşlı benim o ekipte. Gençlere tavsiyelerde biraz önce dediğim gibi ne olursunuz lütfen bir sakin olun. Yani o geç kalmışlık sendromu, bilmem kim şunu yaptı ben de bunu yapmalıyım. Herkes kendi hayatını yaşayacak. Arkadaşınızın bir şey yapmış olması sizi başarısız kılmaz. Veya arkadaşlarınızın yapamamış olduğu bir şeyi siz yapıyorsanız bu da sizi tek başına başarılı kılmaz. Peki ne sizi başarılı kılar? Gençlerin bir kere öğrenmeleri veya öğrenmeleri demeyeyim, biraz o çok üst tondan, üst perdeden konuşma oldu. Gençlerin dikkat etmeleri gereken bence birkaç tane şey var. Meslek etiğinden hiç bahsetmeyeyim. Zaten öyle bir zahmet. Sabahları aynaya bakıp tıraş oluyoruz, makyaj yapıyoruz, dişimizi fırçalıyoruz. Aynaya baktığınız zaman yalancı görmeyin, düzenbaz görmeyin, evrak sahtekarı görmeyin, palavracı görmeyin. Bunu sağlayacak olan da başkası değil, kendinizsiniz. Bir zahmet bir kere ona özen gösterin. Gerçekten bir yalan söylememek adına kaybettiğimiz veya kısmen kaybettiğimiz dava var benim meslek hayatımda. Yaptığımız bir savunmanın, ki çok inanarak yaptığımız bir savunmanın temelindeki bir factle ilgili aksi yönde bir belge bulduk dosyada. Dedik ki müvekkile, bakın biz bu savunma hattını bu şekilde tutamayız. Tutmak için yalan söylememiz gerekiyor. Ve sizin paranız da bize yalan söylemeye yetecek bir para değil. Herhangi birinin parası da değil. Bizi bu belgeyi açıklamazsak avukatlığınıza devam edemeyiz. İşte avukatın müvekkil seçme lüksü veya lüks demeyeyim ona, gerekliliğini vurgulamak isterim. Müvekkilimiz dedi ki tamam öyle öyle inanıyorsanız biz de buna saygı duyuyoruz ama sizle de devam etmek istiyoruz. Kaybetmeyi de göze alıyoruz dediler. Biz o belgeyi açıkladık hakem heyetine. Doğru bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Hala geriye dönüp baktığımda bu mesela benim için bir pişmanlık değil.
Gençlere öneriler. Ne dedik? Bir kere bir etik şeyler önemli. Kurallar önemli. Onu da siz bilirsiniz. Dünya üzerinde herkesi kandırabilirsiniz. Bir kişiyi kandıramazsınız. Aynadaki yüzünüz. Yoksa herkese anlatacak bir hikaye bulabilirsiniz de gerçeğin ne olduğunu kendiniz biliyorsunuzdur. Geç kalmışlık sendromuna kapılmayın. Bu ikincisi. İki tane daha çok önemli şey var. Bunlardan en önemlisi belki de takım oyuncusu olmayı becerin. Lafa gelince herkes çok takım oyuncusudur ama yan masada oturan arkadaşınızla kendinizi rakip görüyorsanız, eğer o kıdem alıp ben alamazsam mutsuz olacağım diyorsanız o zaman takım oyuncusu falan olamıyorsunuz demektir. Yani öyle şu anda bunun tabii çok detayını anlatmaya girmeye vaktimiz de yok. Belki başka bir yerde fırsat buluruz hocam.
Tabii ki.
Ama şunun bilincinde olmamız gerekiyor her birimizin. İşte ben bu kadar tahkim yaptım, bu kadar birleşme devralma yaptım. Bana deseler ki ey İsmail Esin, şu tahkimi avukat olarak hatta hakem olarak da çok yardım alıyorum tabii ekipten. Hem onların eğitimi açısından hem de benim bir şeyleri atlamamı engellemek açısından onlardan da fikir almam gerektiği ölçüde tahkimin etik kurallarını aşmadan, o çok önemlidir. Bir tane tahkimimiz var, seninle avukatımız olmanı istiyoruz ama tek başına yapacağın kimse olmayacak burada dedikleri zaman, bu da sana 1 milyon dolar koysalar teşekkür ederim, sağ olun derim. Çünkü ben değil bir tahkimi, yarım tahkim bile tek başıma yapamam. Arkadaşlarımızın, gençlerin şunu öğrenmesi gerekiyor. Bu bir zeka, yetenek, beceri yarışması değil. Takım olmayı başarabildiğimiz ölçüde olumlu sonuçları elde edebiliyoruz. Takım olmayı başaramadığımız zaman da bu hiçbir işe yaramıyoruz. Onun için ya doğru takım, yani iyi bir takım oyuncusu olmanın da birinci koşulu galiba ego yönetimi. Bakın egolardan arınmaktan bahsetmiyorum. Bakın her birimiz aynaya baktığımız zaman iyi avukat görmeliyiz. İyi avukat görmeye hakkımız var. Ama o iyi avukat tanımının içinde egosunu doğru yönetmeyi başaran avukat da var. Çok basit birkaç tane kural iyi takım oyunculuğunun. Birbirimize ihtiyacımız var diyebiliyorsanız takım oyunculuğu için ilk adımı atmışsınız demektir. Daha çok çalışan daha başarılı olmuyor. Yani bir kişi düşünün, bir birim çalışıyor, bir diğeri iki birim çalışıyor. Eskiden hakikaten daha çok çalışan daha çok yol kat ediyordu. Veya birisi bir birim biliyor, öbürü iki birim biliyor. İki birim bilen kazanıyordu. Bilginin artık bu kadar kolay erişilebilir olduğu bir dünyada demek ki başka bir şey yapmak gerekiyor. O başka şey de aslında gerçekten takım olabilmek. Bunu bir de içselleştirmeniz gerekiyor. Yani davayı kazandığınız zaman biz kazandık, bu takım sayesinde kazandık Diyebiliyorsanız ve bunu yürekten diyebiliyorsanız takım oyuncusu olmak adına da çok önemli bir şey yapmıyor. Ama kazandık ama en iyi fikirleri ben verdim diye cümleye başlıyorsanız, içinizden kurduğunuz cümleye de dahil buna, kötü yolda ilerliyorsunuz. Aman dikkat derim. Bir diğeri de <coughs> gençlere iletişim becerileri. Yani bu sadece hakeme dert anlatma, hakemi ikna etme anlamında değil. Özellikle takım içindeki iletişim becerileri çok önemli. Biz mesela ofisteki o stajyer alımlarındaki hukuk sınavını 6 kişiye bir soru veriyoruz. Bütün kitaplar, defterler açık. İşte ne bileyim 5 saat, 6 saat sorusuna göre süre veriyoruz. Konuşmak, kitap açmak, internete girmek, ne istiyorsanız her şey serbest. Şimdi diyebilirsiniz ki ya iyi de 6 kişi girdi. Bu 6 kişiden ikisini bir sonraki aşamaya, interview aşamasına alacaksın. Diğer 4'ünü alacaksın. Neye göre belirliyorsun? Tek bir cevap veriyorlar çünkü. Yani tek bir paper hazırlıyorlar bunlar. İki tane yöntem var tabii ki. Bir, onların çalışmalarını gözlemleyen bir arkadaşımız var. Ve o gözlemleyen kişi birbirleriyle olan iletişimlerini kontrol ediyor. İki, sunum yaparken birbirlerinin lafını atlıyorlar mı? Birbirleri kendilerini öne çıkartmak için çok uğraşıyorlar mı? Diğerlerini ezmeye çalışıyorlar mı? Buna bakıyoruz mesela. Çünkü bakın öyle bir şey vardır. Eğer malzemeniz kötüyse, ham maddeniz, ürününüzün iyi olma ihtimali yok. Sonuçta hiçbirimiz ilmin tamamı falan değiliz. Bir şeyler biliyoruz ama eksiğimiz çok. Onları da tamamlamak için uğraşıyoruz. Ama en çok tamamlanması gereken eksiklik gençler açısından birbirlerini rakip görmeleri ve birbirlerine bazen kötü davranıyor olmaları, birbirlerine karşı kırıcı ifadeler kullanmaktan bazen kaçınamamaları, haklı olabilirsiniz. Bakın, haklı olabilirsiniz. Birisi ne kızmakta, şunda bunda, ama bunu daha iyi ifade edebiliyor olmanız lazım. Hepimiz hata yapıyoruz. Yani ben şimdi geldim, sağ olun, lütfettiniz, beni çağırdınız. Ben de böyle her şeyi bilen, bilmiş bir avukat edasıyla konuşuyorum. Hadi gelin 5. soruyu da ben sorayım kendime. Peki bugün bunları anlattın, bütün bunları hep hayatın boyunca hep doğru mu yaptın diye sorsanız, nerede o günler?
Hayır tabii ki.
Şimdi hani dedim ya, geçmiş ilk sorunuz oydu, ikinci soruydu. Genç İsmail'e ne dersin? Biraz sakin ol derdim mesela. Daha keskinli çizgilerim. Şimdi işte 40 yaşımdan sonra ne öğrendi demişti çok sevdiğim bir komşum. Olur öyle şeyler demeyi öğrendim demiştim. Gerçekten bazen bütün çabalarımıza rağmen olumsuz sonuçlar oluyor. Tamam, peki bundan sonra ne yapacağımıza bakalım. Planlamamızı ona göre yapalım. Ama öncelikle bir sakin olalım. Suçluyu İlla bir yerde arayacaksanız gidin aynada arayın derdim mesela. Evet, biraz yani kendime de baktım. Benim de hatalarım olmuştur. Yarın olmayacağının da garantisi yok bu arada Candan Hocam. Şimdi bizim arkadaşlar da bunu, benim özellikle tahkim ekibindeki arkadaşlarım bunu dinleseler yarın bana hatırlatırlar eğer bunları şey yaparsam. İsmail daha 2 gün önce bunu söylüyordun. <laughs> Şeyin, imzanın mürekkebi kurumadı, bu ne derler. Haklı olurlar bunu yaparlarsa da benim de onları dinlemem gerekiyor.
Hocam iyi bir takımın, iyi bir takım çalışması yapabilmek için bence takımına inanan sizin gibi bir kaptana veya koça diyelim. Böyle birine ihtiyacı var. Siz takımınıza inanıyorsunuz, gençlere inanıyorsunuz, tahkime inanıyorsunuz. Ne mutlu ki sizi tanıyoruz. Bizimlesiniz. Çok teşekkür ederiz davetimizi de kabul ettiğiniz için. Umarım bundan sonrasında iyi uygulama örneklerini göre göre her takım daha da güçlenir. Takımına inanan sizin gibi koçlar bizlerle birlikte olur.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ve gençlerin bizden iyi olacağının garantisini ben şu anda size veriyorum. Bakın, gençler kesinlikle ve kesinlikle bizlerden daha iyi olacaklar.
Buna imzamı atarım.
Ve gelen gençleri de görüyorum.
Kesinlikle öyle. Evet.
Ve bu konuda ben yalnız olmadığımı sizi tanıdığım için biliyorum hocam. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz tekrardan hocam.
Sağ olun.
Tahkimde Kariyer Sohbetleri programımızın ilk konuğu Avukat Doktor İsmail Esin'di. Bundan sonraki programlarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.